Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Çok değerli mümin kardeşlerim, içinde bulunduğumuz gecemiz cümlemiz için, sadece bizler için de değil, tüm İslam alemi için. Yine sınırlandırmayalım, sadece İslam alemi demeyelim, tüm dünyamız için. Dünyanın neresinde bir sıkıntı, haksızlık, zulüm, savaş, ağlayanlar varsa, gözyaşı dökenler varsa onların tümü için gecemiz hayırlara vesile olsun. Aramızdaki ve yaşayan sabi çocuklar, hayvanat, gençliğini ibadetle geçirmiş ihtiyarlarımızın yüzü suyu hürmetine Rabbim bu gecenin sabahında hepimiz için, tüm insanlık için güzelliklere sayfalar açılsın inşallah. Kıymetli müminler, şöyle bir örnek vermem yerinde olacak diye düşünüyorum. İşte kardeşlerimiz çalışanlar, memur kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz maaşlarına zam yapıldığında seviniyor. Toprakla uğraşan çiftçi kardeşim ürettiği mahsul para yaptığında seviniyor. Hayvancılık yapan kardeşimiz hayvanları para ederse, sağlıklı olursa seviniyor. Ticaretle uğraşan esnaf kardeşimiz ticareti bol kazançlı, hayırlı, bereketli, satışlar güzel olursa seviniyor. Yani herkesin sevindiği bir şey var. Bunların tümü dünyalık. Rabbim bizlere ahireti de öğretiyor. İşte bu fırsat günleri bunlar. Mesela bir mümin inancı gereği bir şeyi yaptığında yaptığı şeyin küçük büyük olması söz konusu değil. Hemen ona bir sevap yazılıyor. Kimisine 10, kimisine 100, 27, 50. Yapılan işin, yapan kişinin gönlünden geçirmiş olduğu güzelliğe göre onun sevabı ayrı. Biz buna ne diyoruz? Birikinti. Yani kazanç. Çünkü ahiret onlar karşımıza çıkacak. Ne kadar güzel söylüyor. Ne verirsen eline o gider seninle. Yani yaptıklarınızı ve yaptıklarımızı göreceğimiz bir inanç ahiret. İnanıyor musun? İnanan içinde, inanmayan içinde ölüm adalet. Evet. İnansan da inanmasan da ölüm geliyor.
Demiş ya berbere, önceden berberin karşısında ayna yokmuş da oturan müşteri sormuş. Demiş ki ya benim saçlarımda ak var mı yok mu demiş. Yani aynadan olsa görecek. Cevap vermiş. Birazdan önüne düşünce görürsün. Evet, biz de öyle diyoruz. İnananlar için, inanmayanlar için ölüm gelince görürsün. Evet. Cenab-ı Allah bize iman ölmeyi, imanla yaşamayı nasip etsin. Şimdi normal zamanda verilen sevaplara Allahu Teala Celle Celaluhu, işte bu özel günlerimiz var, gecelerimiz var. Recep ayımız, Şaban ayımız ki bugün artık Recep ayının 27.si ve Miraç gecemiz. Sonra Şaban ayımız geliyor. Sonra inşallah Şaban ayı içerisinde bir Berat gecemiz var. Sonra ardından gelen Ramazan ayı ile ümmetimin ayı diyor Peygamberimiz. Çünkü Recep Allah'ın, Şaban benim, Ramazan ümmetimin. Yani kişi Recep ayında Allah'ın şanına layık yaklaşımda bulunacak. Şaban ayında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine, yaşantısına tabi olacak. Yani bu çeyrek final, yarı final gibi düşünelim yani. Kimileri eleniyor. Biz elenmemek için uğraşıyoruz. Bir şeyler yaparsak eğer bir üste çıkıyoruz inşallah hayırlısıyla. Ne oluyor şimdi biliyor musunuz? Mesela Recep ayında normal zamanda yapılan bir kişinin yapmış olduğu bir ameline sevap 200 idi. Bakın güzel bir rahmete bakar mısınız? Yani normal zamanda zaten yapıyordu yaptıklarını. İbadetlerim var, hayır hasenatım var, ziyaretlerim var. Onlara bir sevap yazılıyordu ya. Recep ayı bu 200'e çıktı. İnşallah Şaban ayına girdiğimizde mükafatlar bir anda yapılan amelin karşılığı 300 sevaba çıkıyor. Bakın ama kaçırmayın. Berat gecesi geldiğinde Berat gecesinde yapılacak o gün 20 bindir. Bakın bunlara böyle şimdi diyeceksin ya niye rakamlara uğraşıyorsun? Ya söylüyoruz işte adam dünyalık yaparken 3 kuruşun 5 kuruşun hesabını yapıyor. Yani düşünüyor bu akıllı dediğimiz ticaret ehli insanlar neden ahiret için olan işlerde böyle çok mütevazi oluyor acaba? Dünyalık işlerde hırslı, ahiretlik amellerde çok kanaatkar. Gözü tok. Sen mübarek o gözü tokluğunu dünya için yap. Ahiret için hırslı ol. İste de iste. Çünkü isteklerin senin karşılığın olacak. Dünyada adam fakirdir sonra zengin olabilir. Ama dünyadan göçtükten sonra tekrar dünyaya gelme fırsatı verilmeyecek tekrar. Ne yaptın? Yaptın artık. Telafisi yok. Mesela tırnaklar kesiyoruz ya. Bak Allah bize öğretiyor. Kestiğimiz tırnaklar sonra tekrar yine büyüyor. Adamın parmağı kesiliyor, parmak çıkmıyor.
Saçını, sakalını, bıyığını kesiyorsun, yine çıkıyor. Ama kulağını kesiyorsun, çıkmıyor. Bak, vücutta sana Allah ayetlerini sana böyle yaşatıyor. Şimdi mesela bu Miraç'ta, İsra suremizde Allah orada zaten haber veriyor. Bakın haber verdiği yerde iki mekan vardır. Bir, Mescid-i Haram, iki, etrafını mübarek kıldığımız diyor Mescid-i Aksa. Sonra kendilerine diyor Peygamber Efendimiz için ayetlerimizden bir kısmını göstermek için diyor yolculuk yaptı. Ne yaptı? İşte İsra dediğimiz şey işte o. Yani İsra zaten bu gecenin adıdır. İsra yani Peygamberimiz Mescid-i Haram'dan alınıyor Cebrail Aleyhisselam ile beraber Mescid-i Aksa'ya. Bu İsra. Miraç ise oradan Refref adı verilen daha bilemediğimiz bir vasıta ile göklere çıkmasının adı. Yani yükselme, miraç, yükselme. Peygamber Efendimiz neden o zaman yükseldi? Bir mümin miracı anlayabilmesi için miraç öncesinde Allah Resulü'nün yaşamış olduğu ruh halini iyi anlaması lazım. Bunu anlamayan bir insan miracı anlayamaz. Çok bağlantılı birbiriyle. Peki bizimle ne alakası var dediğimiz zaman Allah Celle Celaluhu bizim için peygamber olarak, rehber olarak gönderdiği peygamberin ümmetiyiz. Onun ümmeti şefkatli ümmettir. Yani bize şefkat ediliyor. Peygamberimiz bize şefkat etmiş. Ne diyor şefkatin en büyük zirvesine bakar mısınız? Bana inanan ümmetimi almadan cennete girmem diyor Peygamber Efendimiz. Al, şefkatten daha büyük ister misiniz ya? Ona inanan, ona tabi olmuş olan ümmetimi diyor Allah'ım bana bağışlamadıkça cennete gitmem. Buyurun. Bugün Allah korusun. İnsan önce can diyor, önce kendini düşünüyor. Ama Peygamberimiz önce ümmetim diyen bir peygamber. Yani biz şefkatli bir peygamberin, şefkati sınırsız olan Rabbimin ahir zaman ümmetiyiz. Böyle bir ayrıcalığımız var. Biz de bunun kıymetini bilmemiz lazım. Eğer benim peygamberim bana böyle şefkat sahibi ise ben onu niye tanımıyorum? Zaten bizim sıkıntımız da bu. Tanımadığımız için. Ah bir tanısak. Bir tanısak. Sahabe tanıdı, ondan ayrılmak istemiyordu. Köle azat ediliyordu. Ailesi almaya geliyordu. Ya Resulallah beni gönderiyor musun? Diyordu ki ben seni niye göndereyim ki? Bak annem baban gelmiş diyordu. Ben de buradayım. Tercih kendin yap. Annesine babasına diyordu ki ben Resulullah'tan ayrılamam.
Buyurun. İsimleri tek tek sayabilirim size. Birçok sahabe-i kiram gitmemişlerdi. Resulullah Efendimiz'i tanıyan ondan ayrılmıyor ki. Biz bunu tanımadığımız için sadece klişe kelime. Şefaat ya Resulallah. İyi de sen Resulullah'ı ne kadar tanıyorsun? Bugün tuttuğun takımın oyuncularını tanıdığın kadar, takip ettiğin dizinin oyuncularını tanıdığın kadar Peygamberimizi tanıyor muyuz? Çocuklarımıza tanıtıyor muyuz? Sıkıntı burada yani. Şimdi ne oldu? Allah Resulü Efendimiz sıkıntılar yaşıyordu. Ardı ardına gelen senetül hüzünde bir insanın yaşayabilecek olduğu en büyük sıkıntıları yaşıyordu. Ve yaşadı da. Ama o Allah'ın Resulü. Ne yaptı Allahu Teala? Miraç ile ona mükafat verdi. Miraç bir mükafattır kıymetli müminler. Ama orada Peygamber Efendimiz'e yine ayetin özünde geçen ayetlerimizden bir kısmını dediği şey demek ki bizim bilmemiz gereken bir şey daha var. Acaba ayet olarak Peygamber Efendimiz'in Miraç'ta gördükleri neydi? O kadar çok şeyler var ki. Tabii ben vaktim sınırlı olduğu için çok uzun gitmek istemiyorum. Mesela şuraya takılmak isterim. Sidretül Münteha dediğimiz şey nedir? Cebrail Aleyhisselam'ın hep yanında olduğu ama bir yere gelip de ya Resulallah benim iznim buraya kadar, ben burada ileri geçemem. Sen buradan geçeceksin. Meleklerin en büyüğü olan Cebrail'in bile geçmesinin izin verilmeyen yere geçen bir peygamber ümmetiyiz. Kim bilir neler gördü. Allah Resulü onun için diyordu. Siz benim bildiklerimi bilseydiniz çok ağlardınız, az gülerdiniz. Ne zaman ağladın en son Bayram abi? Bayram abi en son ne zaman ağladın? Çalışmadığı yerden sordum, zor yerde. Evet, yani insan kendine sormalı. Ne zaman ağladım en son? Ama hep gülüyoruz. Allah hep güldürsün sizi. Hep gülün inşallah. Cennette de gülün inşallah. Son nefeste ruhunuzu almaya gelen Azrail Aleyhisselam en sevdiğiniz insan suretinde gelir. Eğer hakiki müminseniz. Onun gibi yine gülün inşallah. Son nefeste de gülerek o emaneti verin inşallah. Duamız olsun. Şimdi Allah Resulü Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ben birkaç isterseniz sahne söyleyeyim size. Şimdi gördüklerinde yani ağlatandan mı söylesem, güldüğünden mi söylesem? Neyse bir öyle bir böyle yapayım o zaman. Şimdi Allah Resulü Efendimiz kendisine cennet gösterildi, cehennem gösterildi. Müminler için neler verilecek, müminleri bekleyen şeyler neler, onların hepsi gösterildi. Hepsi haber, tamam. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir bakıma bu bizim Abdurrahman bin Avf var. Daha dünyada cennet ile müjdelenen 10 kişiden bir tanesi.
Diyor ki baktım böyle zorlana zorlana gidiyor. Bunlar temiz yani misal bunlar. Ne oldu diye sordum. Ya Resulallah diyor. Malımın diyor hesabını vermek o kadar zor geldi ki. O zaman şu var kıymetli müminler. Varlığımız bizim yükümüzdür. Varlığımız bizim yükümüzdür. Hakkı verilmeyen mal, yani zekatı verilmemiş, sadakası, infakı verilmemiş mal bizim için ağırlık olacaktır. Fakat diyor orada cennetin kapılarının bir tanesi üzerine şunu gördüm diyor. Ve onu Cebrail'e hemen sordu. Çünkü yazılı olan şey şuydu. Sadaka verene 1'e 10 verilir, borç verene 1'e 18 verilir. Anlamadım onu, sordum. Neden Cebrail? Neden bu böyle? Dedi ki ya Resulallah, sadaka yani veren muhakkak mükafatını alır. Tamam. Ama kimi insanlar dilenci ya, ihtiyacı yok. İhtiyacı olmadığı halde istiyor. İstemeye adet edinmiş. Sen de yine verdin. Sen verdiğin için diyor yine sana 1'e 10. Ne verdiysen 10 kat verilir. Ama diyor borç öyle değil. Borçlu olan kişi zor durumda kalmış. İhtiyacı var. Sen ona hem verdiğin için hem de onu sıkıntıdan kurtardığın için. Peki niye 1'e 20 değil de 1'e 10 değil de 1'e 15 değil 18? Bunu sorarsınız cevabını ben de bilmiyorum çünkü. 1'e 18 demiş Cebrail Aleyhisselam. Şimdi bunların güzel tarafları daha çok var da. Mesela beni çok böyle korkutan birkaç tane böyle şey var. Aslında şöyle en az bir 3 saatlik sohbet olur. Sırf Miraç'ta Peygamber Efendimizin gördüklerini anlatmaya girse. İstersen başlayalım. Şimdi diyor ki Allah Resulü Efendimiz, birilerini gördüm diyor. Demin tırnaktan bahsettim ya, aklıma oradan geldi, onu söyleyeyim. Baktım diyor birileri tırnakları böyle uzun uzun uzun. Ama diyor tırnaklar bakır. Bak burada şu, lütfen bir tırnaklarınızı vallahi inceleyin. Müthiş bak. Kestikten sonra tırnağınıza bir bakın. Hemen bozmaya başlıyor. Kuruyor. Ama parmağınızdayken canlı. Bambaşka bir cinsi var. Yani arkadaş tahta değil, şu değil, bu değil. Değişik bir şey. Parlak. Yani tırnağa baka baka Subhanallah dersin yani. Seni Subhanallah'a götüren bir bakış. Tırnaklarınız. Bir mucize, gerçekten bir mucize. Ama diyor onların diyor tırnakları bakırdan diyor. Baktım diyor onlar böyle o tırnaklarıyla böyle yüzlerini, vücutlarını böyle tırmalıyorlar. Böyle. Batırdıkları zaman da yara oluyor böyle tekrar böyle kanatarak. Orası iyileşiyor. Tekrar. Allah'ım ümmetim ya. Üzüldüm diyor. Sordum Cebrail'e.
Ya Resul, ey Cebrail, bunlar kim? Bunlar senin ümmetin. Bunlar neden böyle? Onlar diyor başkalarını ayıplayan, kınayan, alay eden insanlar. Evet. Bu sebeple başka birisini kınadıysan, kınadığın şey senin başına, eşinin başına, çocuğunun başına gelmeden ölüm sana gelmez. Başkasını kınamak çok büyük bir günah. Allah korusun. Mesela tekrar diyor, baktım diyor birileri vardı diyor, aman yarabbi çok özür diliyorum. Göbekleri o kadar çok şişmiş, o kadar çok şişmiş ki diyor. Çok kocaman göbekleri var. Evet. Göbeklerini diyor, dıştan baktım içini gördüm diyor. İçini görüyorum. Bu göbeklerin diyor büyüklüğünden diyor yere düşüyor göbek. Yürüyemiyor. Azap veriyor kendisine. Ve ama içindekiler diyor böyle çok büyük yılanlar, çok haşeratlar, içi böyle görüyorum içini diyor. Bunlar kim ya Cibril? Bunlar kim? Bunlar da senin ümmetin. Bunların suçu ne? Bunlar haram yiyenler. Bunlar faiz yiyenler. Evet. Ve daha böyle böyle kıymetli müminler, Allah Resulü Efendimiz'in işte ağladım diyor ya. Bakın, ümmetini düşünen bir peygamber. Peki ne olacak? He, güzel olan şey şu. Kişi hatasını anladığında, Ya Rabbi ben hatamı anladım. Pişman oldum Ya Rabbi. Bir daha yapmayacağım Ya Rabbi dediğinde geçmişin tümü, evet, o da Allah'ın bize bir başka merhameti. Onların tümü siliniyor. Yapmamış gibi. Evet. Güzellikler var, böyle acı manzaralar var. Hepsi Miraç'tan bize hediye. Ama hediyelerin en güzeli, en güzeli işte demin Şakir Hoca kardeşim okudu, Âmener Resul okuduk ya. Ama lütfen bu gecenin hatırası kalsın. Şu Bakara suremizin son iki ayet-i kerimesini lütfen ezberleyelim. Ezberleyemiyorsanız lütfen yatmadan evvel açın efendim okuyucu arkadaşlarımızın telefonlarınızdaki yararlı nimetinden dinleyin, öyle yatın. Çünkü bu iki ayeti kerime de Peygamber Efendimiz'e Allahu Teala inmeden evvel vermiş olduğu hediyedir. Allah'ın hediyesidir. Hediye. O kadar harika ki Cenab-ı Allahu Teala bize rahmete çekecek olan kelimeleri öğretiyor. Ya böyle bir sınav girdiniz mi hayatınızda? Sınavdan evvel size cevapları verildi.
Böyle bir sınav ya. Böyle bir sınavdan başarılı olmamak mümkün mü? Cevapları verilmiş bir sınava giriyorsunuz. Allah size diyor ki bana böyle söyleyin diyor ve ayet olarak indirmiş. Sadece peygamberimize has, peygamber Allah arasında ikili bir özel kelimeler değil, ümmetine indirmiş. Bizim için. Başka? Bugün işte namazın yıl dönümü. Biz başlarımızı koyuyoruz secdeye, öyle yükseliyoruz arşa. Yükselmek için alçalmak lazım. Evet. Secdenin huzuru bambaşka bir şey. Onunla yükseliyoruz. Ve ne diyor Peygamberimiz? Benim ümmetimin miracı namazdır diyor. Biz her gün namazlarımız ile miraç oluyoruz elhamdülillah. Bunun farkında olmak lazım. Farkında olmadığımız şeyin bize huzuru olmuyor, huzur vermiyor. Ama bir insan bir şeyi bilerek yaptığında, anlayarak yaptığında ondan haz alıyor, lezzet alıyor. Seviyor. Bizim zaten sevgiye ihtiyacımız var. Severek yaptığımız her şey bereketleniyor. Ve son müjde olan şey, işte o da Allahu Teala'nın ümmeti Muhammed'e olan bir başka rahmeti. Şirk koşmadan ölenler için cennet müjdesini veriyor. Buyurun. Şirk. Onun için şirki de anlamamız lazım. Belki önceki dönemlerde sadece insanlar Kabe'de putlar vardı, putlara tapıyordu. Bunlar şirk olarak görüyordu. Bugün Kabe'de put yok. Putlar bizim gönlümüzde. Hatta öyle bir tane iki tane de değil. Nasıl ki o gün Kabe'de 360 tane put vardı. Acaba bizim kalbimizde kaç tane put var? Nedir onlar işte? Yok onu memnun edeceğim, bunu memnun edeceğim derken Allah'ı unutuyoruz. Allah'a dua edeceğim derken birilerinden bekliyoruz. Beklentilerimiz hep başkaları. Torpil, yok şu, yok bu, yok sığınmalar. Aman ya Rabbi. İsterseniz ben bu şirke bir örnek vereyim. Siz bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Allah korusun. Bazen insan en sevdiğine dahi şirk aleti yapabiliyor. Hastalandın kardeşim. Hepimiz insanız. Hepimizin başına gelebilir.
Aradın bu konuda uzman bir doktor. Ta buldun efendim İzmit'te. O senin konunda hassas bir profesör buldun. Gittin, ameliyat oldu. Çok şükür. Sonra iyileşti. Şu sözü söyledim. Vallahi onu bulmasaydım, o doktor olmasaydı ben şu anda ölmüştüm. Ne kadar masum bir kelime değil mi? Ya bu adamın haberi bile yok ya. Adamı sen şirk koştun. Şirk böyle bir şey işte. Allah'ı unuttun. Bir mümin Esma-u Hüsna'yı tanımadıkça, bilmedikçe şirki anlayamaz. Şirkin yolları vardır çok. Allah korusun. Kim adam işine, yani işini şirk koşar kendisine. Allah'a ait olan bir sınır vardır. O sınıra girdiğin anda ister doğusuna gir, ister batısına gir, ister batısına, nerede girersen gir, şirk dairesine girmiş olursun. Ama böyle bir sınırdan geçmediğin sürece o senin la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, kelime-i tevhid, kelime-i şehadet, İnşallah bunlar sizin için bu miracın müjdesi olan şirk koşmadan ölen kişi için cennet müjdesi vardır. Bu müjdeye nail olmuş olursunuz. Kıymetli müminler, öyle pahalı olan şeylere ulaşmak kolay olmuyor. Ama Allah Celle Celaluhu bize her şeyi kolaylaştırmış. Dünyada her şey zor, ahiret kolay. Yemin olsun kolay. Ahireti kazanmak için her şey bedava. İşte bugün namaz. Ya Rabbi, namazın yıl dönümü dedik. Namazlarımızı öyle ara sıra kılıyorsak beş vakte başlamaya söz verelim. Ve bugün için işte, bugün. Şimdi diyeceksiniz ki ya zaten biz namaz kılıyoruz. Niye bana bunu söylüyorsun? Ben bunu sana söylemiyorum Musa kardeşim. Senin etrafında belki böyle namazsız kardeşlerin vardır. Vesile ol onlara. Bir arkadaşına vesile ol. Belki eşin tam kılmıyordur. Ona vesile ol. Belki evladın tam kılmıyordur. Ona sebep ol. Dua et. Tekrar tekrar dua et. Çünkü biz cennette yine sevdiklerimizle beraber olmak isteriz. Onsuz olur mu? Gönderdiklerimiz var. Belki bizden sonra bekleyecek olduklarımız var. Beraber olalım inşallah. Ama namazlı olalım. Namazın huzuruna varalım. Namazı sadece aradan çıkartılan bir şeymiş gibi görmeyelim. Namazda huzur bulalım. Nasıl ki insan sevdiği yemeği yerken böyle yüzünden belli olur. Kim insan tatlı ver, tatlıyı sever böyle yerken böyle ya mutlu oluyor adam ya gerçekten. Yani severek yiyor onu.
Çayı içerken severek içiyor. Yani böyle severek yediğimiz şeyler vardır. Lütfen onu yerken ayna koyun karşısına bakın. Kendinize bakın. Nasıl yüzünüz değişiyor? Nasıl gözleriniz değişiyor? Namaz da böyle. Namazdan biz haz alırsak inşallah o namazımız bizim elimizde tutacak, bizi miraç edecek, miraç hikmetleri gibi bizi Rabbimizin rahmetiyle cennete kadar varmamıza vesile olacak. Son söz. Cennette namaz yok. Evet. Cennette namaz yok. Namaz dünyada. Onun için bazı hayır işlerimizi ahirete bırakmayalım. Dünyada yapalım inşallah. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu gecemizin güzelliğini yaşamayı ve yaşatmayı nasip etsin. İnşallah Rabbim gönlümüzde var olan güzelliklerimizi ortaya çıkarmayı nasip eylesin. Yapmak isteyip hep yarınlara bıraktıklarımızı bugün başlamayı nasip eylesin. Bırakmak isteyip bırakamadıklarımızı bugün bırakmayı Rabbim nasip etsin. Yarınlarda, gelecekte çok daha güzel, huzurlu, mutlu insanlar olabilmek için bu var olan mutluluğumuzu paylaşmayı da Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Sevgili müminler, isterseniz ben bir dua söyleyeyim. Bu da gecemiz hürmetli olsun inşallah. Bu duayı ezberlemek isteyen arkadaşlarımız varsa ezberlesinler. Çok hoş, Peygamberimize öğrettiği çok güzel bir duadır. Subhanallahi ve bihamdihi, adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. İki kere daha söyleyeceğim çünkü üç kere söyleniyor bu. Ben sizin adınıza da söylemiş oluyorum. Çünkü Peygamberimiz öyle diyor. Bir şeyi, herhangi bir şey yani, okuyanı dinleyen okuyanın sevabına ortak olur diyor. Yani dinlemek de aynı şekilde olmuş oluyor. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Amin ya Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Gecemizin devamında da Rabbim bizlere hiç değilse bir iki rekat daha namaz kılmayı ve o namazla beraber Rabbim dirilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala.